Herkese merhaba, hayırlı cumalar diliyorum. Uzun zamandır video atmıyordum. Ligler başlayınca sizin için bugün 4 tane karşılaşma belirledim. İlk maçımız Altay Samsunspor. Ben bu karşılaşmada iki ekibin de gol bulacağını düşünüyorum. Oran şu an 1.39 gözüküyor. Ben iki ekibin de birbirine gol atacağını düşünüyorum. İlk karşılaşma biraz aşırı futbol olur diye düşünüyorum. Bunu örnek Ümraniye Fener maçı gibi olacağını tahmin ediyorum. Gollü ve karşılık gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum. Excelsior Vitesse karşılaşmasında da 2.5 üst olacağını düşünüyorum. Şimdi ligler daha yeni başladı. Yani tek maç oynadı takımlar. Ben fazla ayrıntıya girmeden size hani hissettiğimi, olacağını düşündüğümü söylüyorum. Ben bu karşılaşmada 2.5 üst düşünüyorum. Freiburg Dortmund karşılaşması ilk öncelikle aslında KG var diye düşündüm. 1.34 oranı var. Oran yükseltme açısından 2.5 üst denenebilir yani. Ben gerçi cuma günleri Almanya'da pek gollü geçmiyor ama ben yine 2.5 üst tercihini size öneriyorum. Ve son karşılaşma Famalicão Braga karşılaşması. Ben bu karşılaşmada Braga'nın galibiyetine yakınım. Baktığınız zaman ilk maç 3-3 beraber etmiş. Horta ile takımda. Horta transfer olmadı. Ben bu karşılaşmada yine taraf bahsine gideceğim. MS2 ve 4.5 alt oranı bana cazip geldi. 1.98 oranı var. Yani bu karşılaşmada 5 gol çıkacağını düşünmüyorum. Braga'nın zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Beğenip yorum atarsanız sevinirim. Herkese bol şans.